İlk yaratılanlar meselesi. Kısas-ı Enbiya'da nakledildiğine göre, Hak Sübhanehu ve Teala ondan sonra 7 kat yerlerden ve göklerden büyük bir beyaz inci yarattı. Bu incinin Hak Sübhanehu ve Teala'yı tesbih eden 70.000 dili vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine farklı zamanlarda sorulan ilk yaratılan nedir sorusuna şöyle cevaplar vermiştir. Hak Teala önce benim aklımı yarattı ve Hak Teala'nın ilk yarattığı şey benim ruhumdur. Bir diğer rivayette ilk yaratılan benim nurumdur. Başka bir yerde Allah ilk önce kalemi yarattı ve başka bir rivayette önce levhi yarattı. Şu halde bunların izahı nasıl yapılabilir diye sorulursa, alimler bunu iki şekilde cevaplandırmışlardır. 1. Hak, Sübhanehu ve Teala Hazretleri bir cevher yarattı ve o cevher hayata sebep olduğu için ilk ruh oldu. Alemde nur olduğu için de ilk nur oldu. Alemi sevk ve idare etmesi bakımından aklı evvel ve ilk yazan olması yönünden de kalemdir. Yazıların bir levhaya yazılması itibarıyla ise levh oldu. Bütün bu değişik adlandırmalar görüşlerin farklı oluşundandır. Yoksa çeşitli şekillerde isimlendirilen bu şeylerin hepsi bir cevherdir. 2. Her birisinin ilk olması doğrudur. Zira her biri başka bir alemde ilktir. Mesela ruh, ceberut aleminde, akıl, melekut aleminde ve levh, mülk aleminde ilktir. Allah işlerini en iyi bilendir. Arş-ı Rahman. Sonra Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri, yeşil cevherden keremli arşını yarattı. Arşın her biri farklı dilde Hak Sübhanehu ve Teala Hazretlerini tesbih eden 70.000 dili vardı. İmam Fahri Razi rahmetullahu aleyh şöyle der. Arşın nurdan 600.000 perdesi vardır. Her perde 7 kat yer ve göklerden büyüktür.
Kâbul Ahbar radıyallahu anh şöyle der. Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri arşı bir yeşil cevherden yarattı. Sonra bu cevhere bir kez heybetle nazar etti, cevher su oldu. Ondan sonra Hak Teala Hazretleri yeli yarattı ve suyu onun üzerine koydu. Arşa kendisini hükmederek şöyle buyurdu. Rahman arşa istiva etmiştir. Taha Suresi 20'ye 5. Arş bu hitabı işitince kendine baktı ve kendisini beğendi. Nakledildiğine göre sonra Hak Sübhanehu ve Teala Hameletül Arşı, arşı taşıyan melekleri yarattı. Bunlar arş-ı alayı taşıyan dört melektir. Kıyamet günü olunca arşın şerefine bunlara dört melek daha eklenir, 8 melek olurlar. Nitekim Hak Tebarek ve Teala şöyle buyurur. O gün Rabbinin arşını bunların da üstünde 8 melek yüklenir. Hakka Suresi 69'a 17. İbni Abbas radıyallahu anhuma şöyle der. Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri arşı yaratınca o dört meleğe arş-ı alayı taşımalarını emretti. Bunların gücü arşı taşımaya yetmedi. Hak Tebarek ve Teala Hazretleri 7 kat yerde ve gökte olan bütün meleklerin kuvveti kadar bunlara kuvvet verdi. Yine arşı taşıyamadılar. Bunun üzerine Hak Teala Hazretleri şöyle buyurdu. Yüce ve ulu Allah'tan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur. Onlar da bu tesbihatı söylediler ve arş-ı azamı taşıyabildiler. İşte bu arşı taşıyan meleklere Kerrubiyyun derler. Bu meleklerin başları arş-ı alada, ayakları 7 kat yerden aşağıdadır.
Envârü'l Âşıkîn, Hak aşıklarının nurları.